Evet arkadaşlar, şimdi klozet kapağı montajı yapıyoruz. Yani hemen hemen aynı modeller oluyor. Ee, şeyler ama farklı olabiliyor. Mesela birisi plastik, birisi metal. Buradakiler de plastik bizimkiler. Alttaki plastik şeyi buna geçiriyoruz. Yani monte ediyoruz şöyle. Plastik şeyleri altına koyuyoruz. Şunlar zor olmasın orada diye şunları daha önceden takıyoruz. Az iki diş tutturuyoruz. Şurada. Kolay sıkılması için. Burada bir iki diş tutturursak orada sıkmamız daha kolay oluyor. Buraya sıkacağız. Boşluğunu bir alalım ilk önce buradan. Boşluğunu alıyoruz iyice güzelce. Boşluğunu aldık. Tekrar ayarlamak için ilk önce bunu ayarlıyoruz şuradan ağızlarını. Şuradan kenarları sıfır olacak şekilde şöyle tutuyoruz. Oynatmadan kaldırıyoruz. Tekrar. Artık iyice son noktasına kadar sıkıyoruz. Bunları iyice sıkacağız. Son noktasına geldi, sıktık. Tekrar bunu çıkardık. Kapakları var. Kapakları da böyle şekilde takıyoruz. Monte ediyoruz. Akıllı kapak. Sistem bu şekilde. Tamam.